Selam, ben Burcu. Bu da Böyle Olsun isimli podcast'ime hoş geldiniz. Bu podcast'te kendi yaşadıklarımdan yola çıkarak kişisel hayat hikayemi ve bu süreçte kendi içsel yolculuğumda keşfettiğim fikirleri, hisleri ve ufak aydınlanmaları sizinle paylaşacağım. Kim bilir, belki benim yolculuğum sizin yolculuğunuzda da ufak bir ışık olur. Hazırsanız başlıyoruz. Herkese merhaba. Bu da Böyle Olsun'un 13. bölümüne hoş geldiniz. Bir senenin daha sonuna yaklaşıyoruz. Dürüstçe bir soruyla başlayalım mı? Her sene başında tutamayacağınızı bildiğiniz hedefler koyup bir sonraki yıl aynı listeyi siz de yeniden mi yazıyorsunuz? Gerçi son yıllarda biraz daha akıllandık sanki. Artık yeni yıldan mucize beklemiyoruz, değil mi? 2026'dan tek beklentisi şu yılı sağ salim atlatayım olan kaç kişiyiz acaba? Benim tek hedefi bu olduğunu bildiğim çok tanıdığım var. Ben de 2025'in sonuna gelirken bu seneki kendime koyduğum hedeflerimi tekrar gözden geçirmek istedim. Bu sene yeni yıl hedeflerimi bütçe planlayıcımın ilk sayfasına yazmıştım. Normalde böyle bir şey ajandanın genelde ilk sayfasında olur ama benimkisi ajanda yerine aylık giderlerimin takibini yaptığım bir bütçe planlayıcısında. Bu arada küçük bir dipnot. Benim defter ve planlayıcı takıntım var arkadaşlar. Eminim yalnız değilimdir. Benim gibi sevenler ve düzenli kullananlar vardır aranızda, değil mi? Yalnız bırakmayın beni. <laughs> İlk sayfasında klasik planlayıcının sahibinin ismi, adresi, telefonu, e-maili gibi bilgilerin yanı sıra yıllık hedefler kısmı da yazıyor. Ve hayır, <laughs> 2025 için planladığım bu hedefler arasında kilo vermek ya da düzenli spor yapmak yok. Bir hedefin gerçekçi olması için gerçek bir amacı olması gerekiyor. Benim için sağlığımda herhangi bir bozulma olmadığı için ya da bedenime uygun kıyafetlerim, sevdiğim kıyafetlerimin olması nedeniyle artık yıllar sonra bedenimle barıştım ve yeni yıl hedeflerim arasına bu gerçekleştirmeyeceğim hedefleri koymuyorum. Onun yerine 2025 için 3 tane hedefim vardı. Zaten çok kısa. Kısaca bahsedeyim. İkinci maddeyle başlamak istiyorum. İkinci hedefim aracımı değiştirmek ya da sorunsuz hale getirmek. Bu şekilde yazmışım çünkü değiştiremesem de aracın bana sıkıntı çıkartmaması benim için yeterli bir amaç. Canım tortorum benim hala arada tekliyor ama artık dilini anladım. Zaten yakın zamanda mecburen elden çıkartmak zorunda kalacağım ama bu başka bir hikaye. Üçüncü hedefim olarak <laughs> podcaster olmak demişim ve buna bir yanımla gülüyorum şu anda. İlk başlarda her hafta bir bölüm diye kendimi gazlamıştım ama çok kısa sürede bu hedefin benim için sürdürülebilir olmadığını gördüm. Sonra bari 2 haftada bir bölüm yapayım dedim. Onu da başaramadım. Bu arada bazı dönemler evet planıma uyabildim ama bazı dönemler tamamıyla saldım. Bakınız şimdiki gibi. Bu arada aslında benim sorunum tembellik değil. 2 tane yeni bölüm kaydım var. Bu benim hazırladığım 3. 13. bölüm kaydı. Ama kendimi çok şiddetle eleştirdiğim için maalesef bu bölümlerimi paylaşmıyorum. O yüzden bu hazırladığım 3. içerik oldu.
Ve itiraf etmeliyim ki bu podcast konusunda pek dikişi tutturamamış gibi hissediyorum. Bakınız, haftada bir bölüm hedefiyle yola çıktığım podcast yolculuğunda neredeyse artık birinci yılı tamamlıyoruz. Ve 12 ayda toplam 12 bölüm kaydetmişim. Ama burada asıl mesele şu. Ben kendime çok yüksek standartlar koyuyorum ve beklentilerim çok yüksek. Ve çoğu zaman o kendi koyduğum standartlara yetişemiyorum. Olay burada zaten. Sonra da kendi kendimi cezalandırıyorum. Oysa bu podcast'in adını neden koymuştum hatırlıyor musunuz? Bu da böyle olsun diye. Kendime bir hatırlatma olması için. Çünkü genelde kendime bazı şeylerin olduğu gibi olması için pek fırsat vermiyorum maalesef. Varsın bu sene podcaster olamamış olayım. Varsın her hafta bölüm çıkmamış olayım. Varsın düzenli paylaşmamış olayım. Benim alanım sonuçta. Varsın böyle olsun. Şimdi ilk ve öncelikli olan hedefime dönüyorum. Yıllardır gitmek istediğim ve yaşamak istediğim ülkeye seyahat etmek. Çok detaya girmeyeceğim fakat 2023'te Türkiye'den taşınmayı hedeflemiştim. 2024'te oldu. 2025'te en azından git, bir ziyarete git dedim. Ama 2026 içinse şunu yazıyorum. Taşın. Ama hayat planları bazen bizi hiç hesaba katmadığımız yerlere sürüklüyor. Maalesef ki 2024'te güzel hayallerle taşındığım Karadağ'dan 2026 yılında ayrılmak zorundayım. Buraya gelirken bir Balkan ülkesinin hükümeti tarafından ve burada yaşayan Sırplar tarafından bu kadar hunharca zorbalanacağımızı asla ama asla öngörmemiştim. Buraya gelen herkesin bu ülkede tek bir beklentisi vardı. O da huzurlu yaşamak ve criminal'ları tabii hariç tutuyorum ama buraya taşınan Türklerin %85'i aradığı huzuru bence burada bulmuştu diye düşünüyorum. Elbette bu son 2 ayda yaşadığımız olayları hiç kimse öngörmedi ve burada sistematik olarak Türklere bir ırkçılık yapıldığını üzülerek söylemem gerekiyor. Neyse, whatever. <laughs> Ben bu berbat durumu alıp kendi lehime çevirmek için bir fırsat olarak görmeyi tercih ediyorum. Evet, Türkiye'deki evimi kapattım. Evet, burada yepyeni bir hayat kurdum ve evet, bu evde sadece 2 sene kalabildim. Bazen hayatta seçim yapmazsınız. <laughs> Hayat sizin yerinize yapar. Bunun için üzgün müsün derseniz hem evet hem hayır. İlk başlarda bilseydim gelmezdim diyordum. Fakat hayat tam da böyle bir şey değil mi zaten? Başımıza ne geleceğini bilmeden yaşıyoruz ve that's life yani. <laughs> Biraz düşününce doğru bir bakış açısı olmadığını hemen anlıyorsunuz zaten. Çünkü öleceğimizi bile bile yaşıyoruz ve hayattan keyif alıyoruz. Yaşamayı güzel kılan şey de ne zaman ne olacağını bilmememiz zaten. Arada böyle ufak tefek pürüzler çıksa da, Bunlardan ders alıp kendimize, hayatımıza yeniden yön vermemiz gerekiyor. Ve benim şu anda yaptığım veya yapmaya çalıştığım şey de tam olarak bu. Buraya taşındığın için pişman mısın diye sorsanız kesinlikle hayır derim. Hayatım bir milat yaşadı aslına bakarsanız. Bir evlilik geçirdim bu 2 senede. Son 2 yılda çok farklı tecrübeler edindim. O yüzden her şeye rağmen iyi ki diyebiliyorum. Değiştim ve geliştim. Bunun için bu ülkeye, karşıma çıkan kişilere, arkadaşlarıma, çoğu artık hayatımda olmayan arkadaşlarıma, yeni dönemde hayatıma dahil olan arkadaşlarıma, bu yeni dahil olan kişiler arasında sevimli ve çoğunlukla sabrımın sınırlarını zorlayan köpüşüm Dori'ye ve ayrıldığım eski eşime çok şey borçluyum ve minnettarım. Şimdi bu yıl bana neler kazandırdı, neleri öğretti? Kısaca bunları sıralamak istiyorum. 1. Biten arkadaşlıklar. Bu sene farkında olmadan pek çok arkadaşımı kaybettim. Farkında olmadan diyorum çünkü bu ben artık seninle konuşmuyorum, bu iş bitti falan gibi bir yerden değil de hayatımda bulunmasının artık bana bir şey katmadığını fark ettiğim. Tabii ki bunlar karşılıklı. Belli ki ben de bu kişilerin hayatlarına herhangi bir katkıda bulunmuyorum. Bu yüzden birbirimizin artık hayatına dokunmadığımız ilişkilerden yavaşça uzaklaştım. Ve bunun aslında beni yalnızlaştırmaktan ziyade özgürleştirdiğini fark ettim. Artık hayatımda kuru kalabalık istemediğim bir dönemdeyim. Ve evet, <laughs> bunun 34 yaşla da ilgisi olabilir. 2. Değişen kayıp algısı. Hayatımdan giden insanlara bir kayıp olarak değil, ömrünü tamamlamış ilişkiler gözüyle bakmaya başladım. Demin söylediğim gibi eskiden hayatımda kıyıda köşede bir yerlerde duran, bekleyen arkadaşlarım dediğim kişilerle birbirimizin hayatındaki ömürlerimizi tamamladığımızı düşünüyorum. Teşekkür edip yola devam etmek benim için son derece huzur verici oldu diyebilirim. Hatta beklediğimden daha da rahat karşıladığımı söyleyebilirim. 3. Yeni ülke, yeni ben. Bu sene yeni bir ülkede 2. yılımı bitiriyorum. Kısmen öğrenebilmiş olsam da yeni bir dil öğrenmek için dersler aldım, çabaladım, buraya ayak uydurmaya, uyum sağlamaya çalıştım. Benim için çok farklı bir tecrübe oldu. Böylelikle <laughs> yıllar önce kendime söylediğim ben Slavlarla bir arada yaşayamam sözümü de güzelce yiyip yutmuş oldum. Çok farklı bir kültürle tanıştım. Dediğim gibi <laughs> köye yerleştim resmen ve müstakil bir evde oturmaya başladım. Buradaki son 2 yıldır yaşadığım hayat İstanbul'daki hayatımdan epey farklı. Ve şimdi buradaki hayatımın sonuna geldiğim için de aslında bu maddeyi eklemek istedim. Bu 2 yılı kapsayan bir süreçti ama buraya hayatımın bu bölümüne ve bu ülkeye teşekkür ediyorum. Çünkü beni sandığımdan daha esnek biri yaptı. Çok şey kattı bana. 4. Şoför burcu.
Geçtiğimiz sene ortasında araba almıştım. Fakat çoğunlukla geçen sene arabayı eşim kullanıyordu. Bu sene direksiyonla gerçekten tanıştım diyebilirim. Dağ yolları, tek şeritler, virajlar. Korktum, bayağı korktum ama yine de sürdüm. Bu sene şoförlüğümü ilerlettiğimi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şehirden de birazcık uzak olmanın getirisiyle hemen her gün başkente gidip geldim. Hatta Arnavutluğa bile arabayla gittim. Bu arada benim için Arnavutluğa gitmek çok büyük bir challenge değildi. <laughs> Aslında küçük bir challenge'tı çünkü orada da virajlı yollar var. Ben biraz böyle <laughs> virajlı yollar deyince korkuyorum. Ama benim için en büyük challenge'lar, daha doğrusu Budva'ya gidip gelmek oldu. Çünkü burada sürekli dağ yollarında araba kullanmak zorundasınız ve o dediğim gibi tek şeritli, çılgın virajlı yollar beni oldukça korkutuyor. Buna rağmen yürü be kızım dedim ve hatta yakın zamanda kendime güvenmediğim için hiç ben oraya kadar süremem dediğim bir şehre gayet dümdüz, <laughs> gayet rahat, hiç zorlanmadan sürdüm. Bu da kendimle ilgili ön yargılarımı sorgulamama sebep oldu açıkçası. Meğerse mesele yol değilmiş, benim kafamdaki sınırmış. Şoför Burcu yollarda, açılın. <laughs> 5. Evlilik. Bu sene hayatımdaki en büyük dönüşümlerden birisi bu oldu. Evliliğim bitti. Bu yıl eşimle ayrılma kararı aldık. Kendime dair, ilişkilere dair, hayata dair pek çok şeyi öğrenmeme vesile olduğu için eski eşime minnettarım. Bu öyle vay neler gördüm geçirdim gibi bir şey değil. Daha ziyade bu ilişkinin başındaki Burcu ile ilişkinin sonundaki Burcu arasında çok büyük bir gelişim olduğunu biliyorum. Tabii ki çoklu seçenekler söz konusu. Farklı bir ülkede düzen kurmanın getirisini de inkar edemem. Fakat 2 sene önceki benle bugünkü ben arasında gerçekten çok ciddi farklılıklar olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca bu ilişkide öğrendiğim şeylerden bir tanesi de iyi insanları kaybetmemek gerektiği. Hayatta insan kazanmak çok zor. Fakat kaybetmek çok kolay. Ben maalesef kimseyle ayrıldıktan sonra arkadaş kalamadım. Fakat bir ilişki bittiğinde o insanı hayatımızda tamamen kaybetmemiz gerektiğinin bana anlamsız geldiğini söylemem lazım. Benim gibi düşünen erkeklerin pek olmadığının farkındayım. Benim için bir ilişkinin bitmesi demek o ilişkideki iki taraftan birinin ya da ikisinin bu ilişkideki rollerini başarıyla yerine getiremediği anlamına geliyor. Şayet barzo biriyle birlikte değilseniz ve insan gibi böyle medenice ayrılabiliyorsanız, ayrıldığınız kişiyi kaybetmek gerçekten çok daha üzücü ve yıkıcı bence. Ben çok şanslıyım ki biz ayrıldıktan sonra bile zor zamanlarımızda birbirimize destek olmaya devam ettik. Ve benim için hala çok değerli bir insan. Onun gibi bir insanı tanıdığım için gerçekten şanslı olduğumu düşünüyorum ve hayatıma dokunduğu için kendisine tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
6. Yeni alanlara açılmak. Bu sene daha önceden denemediğim yeni alanlara yelken açtım. Öncelikli olarak şan ve ardından piyano dersleri almaya başladım. Aslında piyano hiç hesapta yoktu fakat deneyince çok hoşuma gitti ve bir süre devam ettim. Fakat yıl sonunda Karadağ'daki Türklerin hali, belirsizlikler, buradan ayrılma ve yeni bir ülkeye yelken açma planı vesaire derken iki eğitime birden para vermenin benim için çok mantıklı ve sürdürülebilir bir şey olmadığına karar verdim. Zaten piyanist olmak gibi bir niyetim yoktu diyerek piyanoyu 8. dersten sonra bıraktım. Fakat gerçekten çok farklı bir deneyim oldu benim için. Beynimin her köşesine kadar çalıştığını hissettim ve bu çok hoşuma gitti. Ve aklımın bir köşesinde piyano bir yer edindi. Belki önümüzdeki aylarda yeniden başlarım. Belli mi olur <laughs> yani? Belki de başlamam. Who knows? Ama denemiş olmak bile benim için yeterince güzel bir deneyimdi. 7. Solo travel. Bu sene 12 yıl sonra ilk defa tek başıma farklı bir ülkeye seyahate gittim. Üstelik ilk kez yataklı vagonda trenle seyahat ettim. Hostelde kaldım ve burada güzel insanlarla tanıştım. Hiç acele etmeden yavaş yavaş, istediğim yerde, istediğim kadar durarak, manzaraya karşı hadi burada da bir bira içeyim diyerek, istediğim yerden 2 kere, 3 kere geçerek sadece canımın istediği gibi gezdim. Benim için çok anlamlı ve çok güzel bir tecrübe oldu. Burada fark ettiğim şey şu oldu. Yalnız seyahat etmek yalnız hissettirmiyor. Tam tersine insanı kendine yakınlaştırıyor. 8. Evim evim güzel evim. Buradaki evime değinmezsem olmaz. Burada kendime bir yuva yapmak için çok uğraştım ve bu evimi hiç unutmayacağım. Şunu hiç düşünmemiştim. Bir ev insanın hayatında bu kadar iz bırakabilir mi? Bahçesini, canım çiçeklerimi, bahçedeki ağaç kakan ailesini, şahinleri, sevimliliğini, sıcaklığını. Evin içi buz gibi bu arada, ısıtmak için çok <laughs> uğraşıyorum ama onu saymıyorum. Sabahları kuş cıvıltıları içinde balkonumda sakince kış güneşinin içimi ısıtmasının tadını çıkarmalarımı ve en çok da neyi unutmayacağım biliyor musunuz? Evimin yanındaki görkemli Garaç Dağı'nı hiç unutmayacağım. Günün hangi saatinde olursa olsun hep bir başka güzel. Özellikle yazın güneşin tam dağın arkasından batışı ve yarattığı görsel şölen herhalde bu ülkeye dair en çok özleyeceğim şey olacak. Bir de bu yıl aklımda kalan bir görselde sonbaharda arka bahçemde ağacın yapraklarının altın sarısına dönmesi ve o dökülen yaprakların üstünde koltuğumda oturduğum an. Sapsarı yapraklar o kadar güzel dökülmüşlerdi ki o anı hiç unutmamak için dayanamayıp birkaç tanesini topladım ve tablocuklar yaptım. Gerçekten o anın fotoğrafını zihnimde çektim diye düşünüyorum.
Ve bu evime ait hatırlayacağım bir başka an ise bütün galaksinin uçsuz bucaksız gözüktüğü bulutsuz geceler ve özellikle dolunay zamanları. Gerçekten geceleri yıldızları izleyebildiğim için dünyanın en şanslı insanlarından biri olabilirim. Hiç abartmıyorum. Ve dolunay zamanlarındaki o ay ışığını betimleyebilecek kadar şair değilim <laughs> maalesef. Fakat hayatımda buraya taşınmadan önce hiçbir zaman görmediğim bir şeydi bu. Ay ışığının o kadar parlak olacağını ben hiçbir zaman düşünmemiştim. Bahçem gündüzmüş gibi aydınlanıyor dolunay zamanında ve gece özellikle yatarken tülleri açık bırakıp ay ışığında uyumayı çok seviyorum. Ve hatta hiç abartmıyorum, o ışığın şiddetinden, fazlalığından dolayı uyuyamadığım, göz bandı taktığım günler bile oldu ve böyle telefonumda yattığım yerden çektiğim bir sürü dolunay fotoğrafı var ve sanki güneş fotoğrafı gibi duruyor. Ve ay ışığında gölgem olduğunu bu evde öğrendim. Yıldızların isimlerinde. Burada dolunay zamanlarını şeye benzetiyorum. Hobbit filmini izlemişsinizdir. Hobbit filminde cüceler Erebor'a girmeye çalışıyorlar ve o gizli kapının açılmasını bekliyorlar ya. İşte o bekledikleri ay ışığı gece yatağıma öyle vuruyor. Bu evle ilgili kıssadan hisse. Bu ev bana şunu öğretti. Bazı yerler geçici olsa bile etkisi kalıcı olabiliyor. İnsana çok daha fazla dokunabiliyor. 9. Podcast. Tabii ki de <laughs> podcast. Bu sene podcast'ime başladım. İlk defa bu sene kendi iç sesimi dışarıya almaya başladım. Dediğim gibi biraz yüksek beklentilerle başlamıştım. Ara verdiğim ve kendimi toparlayamadığım dönemler oldu. Ve sonunda şunu diyorum. Olduğu kadar. Belki de buradan en önemli öğrenimim bu diyebilirim. Son olarak hep öğrendiklerim, getirileri, hayatıma kattığım şeyleri saydım. 2025 evet bana çok şey verdi. Ama hayatımdaki en büyük şeyi de aldı. Annem. Üzerinden 3 ay geçti ve ben bunu ısrarla kabul etmek istemiyorum. Ama içten içe kendimi en yalnız ve desteksiz hissetmeme neden olan şey bu. Hani bir uzvu ampute edilen insanların beyni o uzvun orada olmadığını bildiği halde hala sinyal göndermeye devam ediyor ya. İşte içimde eksik olan bu parçaya hala sevgimi, enerjimi, duygumu, adına ne derseniz bu şeyi içimde hala gönderiyorum. Ama o gittiği yerde bir boşluk var ve gittiğini biliyorum. Fakat hala gitmemişçesine, hiçbir şey değişmemiş gibi düşünerek hayatıma devam ediyorum. Yani görüntüde dışarıdan devam ediyorum. Fakat içimde çok büyük bir boşluk var ve bir yarımı kaybetmiş gibi hissediyorum. Mesela terapistime devamlı kendimi desteksiz hissediyorum diye ağlanıyorum ve şu anda yeni bir ülkeye taşınmak için çok uğraşıyorum. Bu süreçte kendimi inanılmaz yalnız, zayıf ve desteksiz hissediyorum.
Keşke yanımda annem olsaydı. Sen halledersin kızım deseydi. Onun desteğine çok ihtiyacım var. Neyse a dostlar. <laughs> Ben 2025 yılını acısıyla tatlısıyla bu şekilde kapatıyorum. Sizinkisi nasıldı? Verdiğiniz sözleri tuttunuz mu? Tutamadıysanız da belki de o sözler zaten size ait değildi. Önümüzde 2026 var. Yeni yıl, yeni hedefler. Ya da çok büyük beklenti de olmanıza gerek yok. Siz de bu yılı sadece atlatmayı dileyebilirsiniz. Nasılsa gelen gideni aratıyor. <laughs> İşin geyiği bir yana, umarım herkesin önümüzdeki 365 günü geçirdiğimiz 365 günden daha iyi geçer. Yeni yılda, yeni bölümlerde görüşmek için beni takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Herkese mutlu yıllar. Güle güle.